Ok mu nok mu relationship serisi çekiyoruz. Eşine bir masözün, yani başka bir kadının masaj yapması.
Ok ya, yaptırıyorlar yani, ne olacak ki Tayland'a gidiyorsun yani şu
Bence de ok.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
kadarcık kadınlar yapsın masajı, ne olacak ki?
Evet. Ay, Tayland'dan bağımsız bence kadınlar daha iyi masaj yapıyor. O yüzden ok bir şey.
Yani ok, sorun yok.
Buradan enişteme <laughs> duyurulur. Eski sevgilisinin telefon numarasının rehberinde kayıtlı olması.
Nok nok. Eski sevgiliyle alakalı bütün sorular nok.
Hemen engellendin. Hemen engellendin koçum. Yanlış.
Ya kayıtlı olursa? Ya unutmuş mesela.
Kayıtlı ki zaten sanırım hepsi.
Hı, tamam, unutmuş silmeyi.
Şaka yapıyorum, ok ok.
Ok, tamam. Benim için de ok. Olabilir. Erkek arkadaşlarıyla beraber tatile gitmek istemesi.
Ok. Hiç sorun yok, gidebilir.
Benim için de sorun yok. Yani ben <laughs> kız kıza gezemiyorum.
Şimdi
Ben <laughs> kız kıza gezebildiğim sürece o da gezebilir.
Erkeğin atına, silahına, içkisine, kumarına, bir de hovardalığına karışılmaz derler.
Alyans takmaması.
Nok. Hiç sevmem.
Bence de nok.
Takın ya.
Evlendiysek tak.
Evet.
Yani takmayacaksan niye evlendik? Sevgili kalsaydık.
Evet.
Eşinin seninle yakın arkadaşının dedikodusunu yapması.
Çok nok. Aşırı nok. Yani nopus nok.
Niye? Sen sevmez. Ben çok severim. Yani eşim kesinlikle bütün yakın arkadaş, yani eşim ya da sevgilimin bütün yakın arkadaşları hakkında bütün dedikoduları bilmek isterim.
Ha, bana anlatıyor. Bir saniye, soruyu bir daha alabilir miyim sayın seyirciler?
E tabi. <laughs> Tabii ki de. Bak, eşin ya da sevgilin seninle yakın arkadaşlarının ya, onun yakın arkadaşlarının.
Çok nok. Ama benim kocam hiç dedikodu yapmıyor. Çok nok. Yani çok ok.
<laughs> Nok mu ok mu bir karar.
Kocamın dedikodu yapmaması nok. Kocamın dedikodu yapmaması
Ne diyor bu?
nok. Ama benimle dedikodu yapması yani her şeyden, sokaktaki kediden bile dedikodu yapmayı severiz.
Evet.
Hasret kaldık dedikoduya.
Ben de çok severim. Dedikodu yapılsın bu arada.
Ama ben şey anladım. Benim dedikodumu yakın arkadaşıyla yapıyor. Okey, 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 okey.
O oha o.
Şimdi tamamen taşlar yerine oturdu.
No, ya onu kesin yapıyorlardır da. Nok.
Aa, o onun abisi, o onun yakın arkadaşı, o onun karısı.
Onun yakın arkadaşı.
Okey.
Okey. Benim için <laughs> taşlar yerine oturdu.
<laughs> Sizler devam edebilirsiniz. Evet.
Abisi, onun dedesi. Okey okey. Yani benim açımdan bütün parçalar yerine oturdu. <laughs> Sizler devam edebilirsiniz.
Eşinin eski sevgilisini stoklaması.
Çok nok. Çok ayıp.
Yani.
Ya benim eşim yapmıyordur da çünkü genel olarak bilmiyorum, yapıyor mu acaba?
Çok.
Yapmıyordur herhalde.
Eniştem hiç öyle biri değildir bence, yapmıyordur.
Nok ama yani nok. Neden?
Yani evet tamam.
İlla birini stoklayacaksa beni stoklasın. Gelsin girsin böyle baksın Instagram'ıma, gül cemalime.
Benim için de nok. Yani eski sevgilini editleyeceksen git onunla beraber.
Editlemek mi?
<laughs> Aklım editlemeye gitti, pardon.
Evet.
Stoklayacaksa gitsin onunla beraber olsun.
Evet. Aynen öyle.
Bir kadının sana eşin tarafından çok şanslısın ya demesi.
Kadın bana mı diyor çok şanslısın?
Aha. Yani çok şanslısın Serra gibi bir kocan var.
Şanslıyım da ben şanslı olmasına. Ay kimin kocası?
Kocası bu, bu benim kocam.
Ya abla ben senin kocan değilim. Seninki arkadan geliyor. Adam gider de poşetleri al ya.
Pardon abi.
Ben ona bir tane mesaj atacağım. Dur. Önce bir minik bir mesaj atayım.
Tamam. Ama bu arada bence nok.
Kimin kocası bu? Yo bence çok ok.
Bence nok. Yani tamam ben şanslıyım ama bunu başka bir kadının dile getirmesine gerek yok.
Ne manaya getir, ne münasebet ya getir.
Ne ya işte bence de bu samimiyet ne münasebet.
Hayır getirebilir, niye getirmesin işte. El alem görsün analar ne yiğit doğuruyor.
Şey gibi, hayır. Hani çok şeysin, hani sen böyle iyi değilsin de kocan çok iyi, şanslı çıktın.
Öyleyim.
Yo.
Takdir.
Bence yok dediğim gibi.
Ben tamam bunu tartışmayacağız.
Tamam. Çok yakın, bekar bir kız arkadaşı olması.
<laughs> Çok yakın bekar bir kız arkadaşı olması var da.
Bence ok.
Var da şimdi ama o kız ben tanımalıyım şey.
İşte kızı ben tanıyorsam ok.
Nok ok bir bilemedim şimdi ya. Arada bir
Şöyle düşün, kızı sen zaten tanıyorsan ve hala arkadaşlarsa, yani sen onların arkadaşlıklarını bozmadıysan demek ki bir tehlike yok, demek ki ok.
ben kimsenin arkadaşlığını bozmam. İnsanların ikiyüzlülüğü, çirkefliği, her şey.
Yalan. Yalan.
Ben kimin arasını bozdum kimle?
Neyse. Bu konuyu burada tartış.
Vallahi kimseyle bozmadım ya. Bu şu an
Şaka şaka. Evet, bozmuyorsun. Öyle bir tip değilsin sen zaten de.
değilim.
Çok düşündüm be.
Hadi ok olsun. Ok olsun hadi ok.
Ok mu nok mu bu kadar?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Basit yani. O nok gibiydi de neyse. Gün içinde sürekli mesajlaşmamak.
Çok nok. Mesajlaşmamız gerekiyor. Sonra konuşmamız gerekiyor.
Bence bir yere kadar ok. Bir şey söyleyeceğim. Sürekli bir saatten bir saate de ne yaptın, neredesin denilmez ya.
Ne yaptın, neredesin değil de mesela hayatım bugün portakal suyu içtim.
Ha,
İşte bugün hastam öldü. Ne bileyim işte her şeyi anlattım.
bence
Hastamın tansiyonu düştü.
Tam bak bunların topunu zaten akşam konuşurken yani gün özetini geçerken anlatıyorsun. Niye bir de bunu mesajlaşarak anlatasın ki fikrindeyim bence.
Yok şimdi anlatıyorum minik minik. Sonra gün sonunda uzun uzun anlatacağım.
Tamam.
Evet.
Yani senin için ok, benim için ok.
Benim için yok.
Sosyal medya hesaplarının şifresini bilmesi.
Bilebilir, hiç sorun değil. Zaten biliyor mu? Bilmiyorum.
Bence ok ama girmesin.
Ok.
Ne gerek var ki? Ya ben onunkine de girmem, o da benimkine girmesin.
Girsin bir şey yok. Ben ok.
Ben de ok ama manasız bir ok. Yani olunmasa daha iyi. Saatlerce, işte can alıcı soru, <laughs> saatlerce online olup sana cevap vermemesi.
Bazen yapıyor çalışırken falan da nok. Yani yapması benim kabul ettiğim anlam.
Nok.
Ben bunu kabul etmiyorum.
<laughs> Ben bunu kabul etmiyorum.
Yapması
Kabul etmiyorum. Ve bu iş burada bitmiştir. Bunu da o kafana iyicene kazı.
benim kabul ettiğim anlamına gelmiyor ama nok. Ben iki elim kandayken, gerçekten kandayken, <laughs> hastanın kanı elimdeyken bile kocama cevap veriyorum.
Bence de nok.
En azından buradan bir şey ama yani no.
Ama bence de nok. En azından şey yazabilir. Hani işim var.
Wait! Ya wait!
Aynen. Hani bekle ya da işte çalışıyorum. Sana döneceğim. <laughs> Size bir geri dönüş yapılacak. Ama ben onu bileyim. Bence nok, evet.
Tamam.
Haklısın. Tamam, bitti. Sorularımız bu kadar dedi.
Bu kadar mı?
Katıldığınız için programımıza teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Aynı soruları kocamdan da sormayı merak ediyorum ya. Ok mu nok mu?
Tamam, bunu eniştemle görüştüğümüzde, yani Dubai'de soracağım.
Bütün soruları bana yaz. Kocam. Kocam. Anne! <laughs>